Evet arkadaşlar. Melisa'yı arkadaşlar bir daha hiç sevmeyeceğim. O başkasını seviyor arkadaşlar. Başkasını. Onu bir daha ömür zaman hiç sevmeyeceğim arkadaşlar. Hiç sevmeyeceğim Melisa'yı hiç. Bitti. Of of, çok yorgunum artık arkadaşlar. Çok yorgunum. Ah. Bu kırtasiyeci daha gelmedi mi ya? Allah Allah, kırtasiyeci niye gelmedi ya? Daha dükkan boş ya. Allah Allah. Daha gelmedi arkadaşlar. Yarın falan gelir artık arkadaşlar. Gel arkadaşlar, bir iş çıktı. Neyse arkadaşlar, ben artık BİM'e gideyim. Alışveriş falan yapacağım arkadaşlar. Yemek kalmadı arkadaşlar benim evde. Biraz tavuk alacağım. Evet arkadaşlar, iki tane tavuk alırım işte arkadaşlar. İki tane tavuk bana yeter. Başka ne alacağım? Ekmek alacağım. Yok, fırından arkadaşlar ekmek alırım. Biraz su alayım. Bir tane su alacağım. Başka ne alacağım? Bunlara gerek yok arkadaşlar. Başka da bir şey almayacağım artık. Bir et bir su aldım. Kömür var mı ya? Kömür de alalım. Fırında acaba kömür var mı arkadaşlar fırında? Neyse sorarız ya, sorarız. Bende kömür yok çünkü. Ne kadar tuttu ya? Yok efendim, para vermeyin ya siz. Yok, söyle söyle sen. Vallahi efendim bir tuttu ya. 32 elmas. Hemen veriyorum 32 elmasını. Al sana. Paranı atıyorum senin.
Bekle vereceğim sana. Al. Hemen atacağım paranı, bekle. Allah. Sana 64'lük vereyim, tamam mı? Yok zengin o çok. Ya bir şey olmaz, kullan işte ya. Al sana 64'lük. Al sana 64'lük. Hayırlı olsun, güle güle ben gider. Görüşürüz zengin bey. Görüşürüz kasiyer. O yağmur hadi hoppa. Şimdi açacağız. Koş koş. Hemen kaç fırına gidelim. Umarım arkadaşlar kömür vardır ya. Kolay gelsin, iki ekmek alabilir miyim? Tabii zengin Bey, hemen veriyoruz. Buyurun zengin bey. Ne kadar atayım zengin? 2, 5 elmas atsanız yeter zengin bey. Hemen atıyorum 5 elmasınızı. Vallahi dur, hemen sana atıyorum. Sana 16 attım. Bir altı alan da alayım. 8 veriyorum, yeter. Tamam zengin bey. He. Kömür var mı size? Tabii var zengin bey. Hemen veriyorum zengin bey size. Buyurun zengin, paranız burada. Sağ olun, kolay gelsin, kömürleri aldık. 8 vermem arkadaşlar işte 3 de kömür arkadaşlar. Yeter arkadaşlar, kömürü de aldık. Şimdi arkadaşlar eve gideyim. Bir yemek yapayım ki arkadaşlar Kerem'e. 10 numara 200. Kerem'e arkadaşlar bir yemek yapayım. Kömürümüz var arkadaşlar, mis gibi. Kömürü fırına atıyoruz. Etimizi pişiriyoruz. Bu pişsin arkadaşlar. Üf arkadaşlar, çok yoruldum resmen bugün. Suyu da arkadaşlar atalım dolaba. Suyu arkadaşlar dolaba atalım. Pastayı arkadaşlar bugün yiyeceğiz şimdi birazdan arkadaşlar, pastamızı da yiyeceğiz. Evet, inşallah pişmiştir. Pişti galiba arkadaşlar. Pişti mi ya? Oo, pişmiş arkadaşlar. Tamam, 10 numara, şimdi yemek yapacağız. Oo, bugün arkadaşlar ilk defa tavuk yiyorum. Evet arkadaşlar, bitti. Pastamızı da yiyelim arkadaşlar. Pastayı da arkadaşlar bir yiyelim. Ziyan olmasın arkadaşlar.
Yedim arkadaşlar, yatayım kendime arkadaşlar biraz. Uykum geldi arkadaşlar, yatalım. Ay mis gibi arkadaşlar. Arkadaşlar biraz kendime şeye gireyim. Denize. Denize diyorum arkadaşlar, şeye. Havuza. Arkadaşlar işçinin de askerliğine yaklaştık arkadaşlar. Bir 5-3 ay falan kaldı arkadaşlar onun askerliğine. Oh. Evet arkadaşlar çıktım. Bugün cumartesi arkadaşlar, şey yok. Berbere gideceğim arkadaşlar. Bir tıraş, paramı unuttuk. Hemen arkadaşlar paramızı alalım. Bugün arkadaşlar okul yok galiba. Bugün arkadaşlar çünkü cumartesi. Arkadaşlar bir şey tıraşı olacağım. Arkadaşlar tıraşı olacağım aslında biraz saçımı arkadaşlar düzelteceğim. Yani arkadaşlar bu tıraş sayılmaz. Saç düzeltmesi yapacağım arkadaşlar. Hemen arkadaşlar berbere gidelim. Bu. Arkadaşlar gerçekten havalar arkadaşlar çok sıcak. Piştim arkadaşlar burada ya.
Murat abi kolay gelsin. Kolay gelsin kasiyer. Hep bolsun Murat abi. E oğlum ne yapalım, hızlıyız. 3 kişiyiz oğlum, ne yapalım. Hemen bitiriyoruz oğlum. Aynen Murat abi. Benim saçımı düzelttim Murat abi. Biraz biraz kestireceksin Murat abi. Tamam oğlum, yapıyorum. Eline koluna sağlık Murat abi. Saatler olsun oğlum. Saatler olsun birader. Sağ ol abi, sağ ol. Ne kadar paramız? 25 versen yeter. Hemen veriyorum. 24 var, sıkıntı olur mu? Canı sağ olsun. Sağ ol, teşekkür ederim. O arkadaşlar tıraşımızı da olduk. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Let's go.